Bismillahirrahmanirrahim. Mensubumuz, mezunumuz ve üyemiz olmasıyla şeref duyduğumuz İmam Hatip neslinin öncüsü, ülkemizin başbakanı, Sayın Başbakanım, değerli konuklar, kıymetli gençler, hoş geldiniz. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bizi yoktan var eden, iman ve İslam nimetiyle şereflendiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Ev sahibimiz Üsküdar Belediye'mizle beraber düzenlediğimiz, Önder'in katkı sağladığı, öncülük ettiği, İstanbul'dan İmam Hatip neslinin katıldığı okullarımızın varoluşunun 100. yılında bugün burada coşkuyla beraberiz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Güzel bir gün, Cuma günü. Güzel bir şehir İstanbul, Üsküdar. Güzel bir topluluk. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İmam Hatip okullarının Medresetül Seneviyetül Eimme adıyla kurulduğu 1913'ten bu tarafa 100 yıl geçti. Aradan zorluklar, fasılalar, 1929'da gelindiğinde okullarımızın ortadan kalktığını ve o günün siyasetinin bunun sınırladığını ve milletin iradesine, taleplerine karşılık vermediğini görüyoruz. Milletimizin çabalarıyla, destekleriyle ve o gün İmam Hatip nesline öncülük edecek, başta merhum Celalettin Ökten hocamız olmak üzere, merhum Başbakan Adnan Menderes, merhum Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'nin de destekleriyle 1951'de yeniden okullarımız doğuyor ve o gün bugün ülkemize, insanımıza, yurdumuza ve ümmete hizmet etmeye devam ediyor. Kıymetli Başbakanım, değerli misafirler, 100 yıl süren bu yürüyüş çok zorlu ve çileli olmuş. İmam Hatip okulları yıllarca varoluş mücadelesi sürdürmüştür. Bu kutlu yürüyüş sabırla ve imanla yolundan hiç şaşmadan devam etmiştir. Sık sık okullarımızın varlığına yönelik saldırılar düzenlenmiş ama her defasında milletimizin sahiplenmesiyle bu sıkıntılar bertaraf edilmiştir. 1958 yılında kurulan ÖNDER, bu zorlu yolculukta hak ihlalleri ve haksızlıklara karşı büyük bir mücadele sürdürmüş, İmam Hatip okullarımızın, mezunlarımızın öncü kuruluşu olmuştur. Bugün aramızda bulunan değerli başkanlarımıza, mezunlarımıza, hocalarımıza, emek edenlere gönülden teşekkür ediyor, mücadelelerini bugün sürdüreceğiz diyoruz. ÖNDER olarak bu milletin tarihine, kültürüne ve ruh köküne bağlı olan, her zaman iyinin, güzelin ve doğrunun yanında duran, önüne koyduğu büyük hedefler doğrultusunda mücadeleden kaçmayan, öncü nesiller yetiştirme gayreti içindeyiz. Gücünü medeniyetimizin kodlarından alan bu öncü nesiller inşallah adalet, hakkaniyet ve vicdana dayalı yeni bir dünyanın kurulması noktasında büyük görevler üstlenecek ve şimdi olduğu gibi bundan sonra insanlığın kurtuluşu için büyük görevler yerine getirecektir. İmam Hatip nesli bir misyon neslidir. İnsanlık uğrunu her şeyin üstünde tutan, zillete karşı izzeti, zulme karşı adaleti, zorbalığa karşı hakkaniyeti, nefrete karşı şefkati, öfkeye karşı merhameti savunan dengeli bir nesildir. Ümmetin vasatını ifade etmektedir ve millete dayanmaktadır. Milletin sevgisiyle bugüne kadar gelmiştir. İnşallah bundan sonra da millete dayanacak, milletin iradesini önceleyecek ve milletin iradesinin sürdürülmesi için mücadelesini devam ettirecektir. İşte bugün burada İmam Hatip neslini selamlıyoruz ve onların coşkusuna 100. yılda ortak oluyoruz ve nice yüzyıllar diliyoruz. Kıymetli Başbakanım, değerli misafirler, değerli gençler. Bugün Türkiye'de sivilleşmenin öncüsü olan İmam Hatip nesli olarak son günlerde milli iradenin bürokratik oligarşi tarafından vesayet altına alınmaya çalışıldığının farkındayız. İnsaf ve hakkaniyet yoksunu iddialarla ülkemizde ve dünyada büyük hizmetler üreten sivil toplum kurumlarımızın yıpratılmak istenmesinin de farkındayız.
Vicdan ve merhametten nasibini almamış tasarruflarla milletimizin küresel düzeyde ulaştığı göz alıcı itibarını yok edilmeye çalışıldığının da farkındayız. Vesayetçi zihniyetin farklı kisveler altında gerçekleştirdiği her türlü darbenin sivilleşme ve özgürleşme alanında ülkemizin bütün kazanımlarını yok etmeyi hedeflediğinin de farkındayız. İmam Hatip nesli olarak bunun karşısındayız. Milletin yanındayız. Milletin iradesinin yanındayız. Diğer taraftan milletimizin meşru yollarla seçilerek ve milletimize dayanarak milletimizin iradesini temsil eden, milletimizin iradesine dayanan gelişmelere, duruşa, hizmete karşı geliştirilen bir takım oyunlara, duruşlara da karşıyız. Maşeri vicdanın İmam Hatipli bir başbakanıyla ulaştığı bu özgürlük ve refah düzeyinin güven ve itibar ve İmam Hatip neslinin oluşturduğu iklimden vazgeçilemeyeceğinin bilincindeyiz ve İmam Hatipli Başbakanımızın yanındayız ve destekçisiyiz. İstikrara kavuşan bir Türkiye'nin yeryüzündeki mazlum halklar için bir ümit kaynağı olduğunun bilincindeyiz. Milletimizin dua ve desteğinin, küresel zorbaların korkulu rüyası olan güçlü Türkiye'nin arkasında yer aldığının da farkındayız ve buna İmam Hatip nesli olarak direneceğiz. Milletin iradesinin yanında olacağız. Bugün Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. İmam Hatip okullarının varlığı, başarısı, ünü Türkiye sınırlarını aşmıştır. Burada dünyanın dört bir yanından gelen gençler bu sesi, bu varlığı, bu başarıyı ifade ettiler. Onları yürekten kutluyor, ülkemize, dünyaya ve ümmete hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. İmam Hatip neslinin sesi artık her zamankinden daha güç çıkacak. Bundan sonra da çıkmaya devam edecektir. İmam Hatip'in duruşu, hizmeti, varlığı, örnekliği ülkemizin ışığı olacak, nuru olacak, aydınlığı olacak inşallah. Bu duygularla önder olarak hepinizi muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Var olun, sağ olun, hoş geldiniz, sefa getirdiniz.